Selamun aleyküm. Evet, size bugün asosyalliği anlatacağım. Bizim gibileri anlatacağım. Neden mi asosyaliz? Harbiden neden asosyaliz biz amına koyayım? Çevrede bunu açıklayacak biri bile yok. Asosyallik nedir bilir misin? Asosyal olup, hiç değilim aslında, orospu olup vermemek gibi bir şeydir. Asosyal olmak, iki tişörtten birini, iki tişörtten birini aylarca değiştirip değiştirip giymektir amına koyayım. Asosyal olmak, karnı aç iken kalkıp bir şey hazırlamamaktır. Şarkı dinlerken şarkıya eşlik etmektir. Delik nerede amına koyayım? Şarkının sözünü bilmese bile asluslu masluslu deyip geçmektir amına koyayım. Asosyal olmak, asosyal olmak saatlerce film arayıp film izlemekten vazgeçmektir amına koyayım. Amına koyayım. Asosyal olmak, P E S'te yenilince takım değiştirip kendi kalene gol atmaktır. Asosyal sandalyeye oturup saatlerce götünün terlemesidir. Amına koyayım, götüm ter tuttu bu arada. Her neyse. Asosyal olmak Facebook'ta her türlü kıza kezban olsun hepsine sarkmaktır, yavşamaktır. En güzel cevap da görüldü cevabıdır. Asosyal olmak doğum gününü Facebook'tan kutlamaktır. Hatta Facebook'ta Bulut T V açıp parti bile yaparsınız amına koyayım. Yani biz öyle yapıyoruz. Asosyal olup Facebook'ta Facebook'ta fake ilişki yapmaktır. Asosyal olmak anandan babandan su istemektir. Tabi babandan istersen ananızı siker. Asosyal olmak aynada aynada karşısına geçip kas olmadığı halde kas gösterisi yapmaktır. Amına koyayım. Asosyal olmak tuvalette deliği tutturmaktır. İki kez tutturdum amına koyayım. Asosyal olmak otuz birin dibine vurmaktır. Asosyal olmak inci sözlükte takılmaktır. Asosyal olmak bu sözleri yazıp bir kağıda yazıp videoya çekmektir amına koyayım.
Amına koyayım delik yok. Evet. Evet. Biz asosyaliz. Asosyalliğin dibine vurmuş, zaman geçirip geçiriyoruz. Hayattan bir beklentimiz olmayabilir. Umudumuz da olmayabilir. Ama ama ayran içip, kafa yapıp, Müslüm Baba dinleyip, efkarlanabilen bir çocuklarız biz. Asosyal olmak mısır gevreği yemektir. Asosyal olmak cebinde paran olmamasıdır. Amına koyayım. Müzik bitti, söz bitti. Sigara da bitmek, sigara bitmedi amına koyayım. Dur bitsin.
Siktin amına koyayım Okan, siktin. Çok amına koyayım kullanıyorsun ya.